Şimdi 6 eksi mutlak değer içerisinde x artı 2 ifadesi büyük eşittir 0'dır. Neden? Çünkü kökün şu derecesi çifttir. Yani 2'dir. Derece çift olduğu zaman ne yapıyorduk? Kökün iç kısmı kesinlikle büyük eşittir 0 olmak zorundaydı. Tamam mı arkadaşlar? Hatta şuraya bir daha not düşmek istiyorum ki bunun ekran görüntüsünü alan arkadaşlar bunu telefonlarına kaydedebilsinler. Şöyle bir ifade alalım. N'inci dereceden kök a. Eğer buradaki n çift ise arkadaşlar ne diyoruz? Çift ise a kesinlikle büyük eşittir 0 olmak zorundadır. Yani kökün iç kısmı kesinlikle negatif olamaz. Eğer buradaki n değerimiz tek ise arkadaşlar a nedir? Özgürdür. Bütün değerleri alabilir. Tamam. Şimdi bu doğrultuda bu eşitsizliği ne yapalım? Çözmeye çalışalım. Peki çözmeye çalışacağız da ne yapacağız? Ben buradaki mutlak değeri bu tarafa atmak istiyorum. Neden? Hem önündeki eksi işaretini artı yapmış olurum hem de yalnız bırakmış olurum arkadaşlar. Tamam. 6 büyük eşittir mutlak değer içerisinde x artı 2. Şimdi daha sade bir ifade elde ettim, öyle değil mi? Ya 6 büyük eşittir mutlak değer x artı 2'dir de ben büyüktür ve büyük eşittirle işlem yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bunun yerine küçüktür ve küçük eşittirle işlem yapmak istiyorum. Ha diyorum o zaman. Eğer 6 büyük eşittir mutlak değer x artı 2 ise o zaman şunu da diyebilirim. O zaman mutlak değer x artı 2 de kimden küçük eşittir olacak arkadaşlar? 6'dan küçük eşittir olacak. Mantığı anladınız mı? Bu mantığı öğrenirseniz bu tür sorular sizin için çok kolay olacaktır. Kesinlikle burada ne anlattığımı kavramaya çalışın. Peki. Küçük eşittir ifadesini elde ettiğime göre ne diyebilirim şimdi? İşim kolay. Bir eksilisini bir artılısını alıyorum. X artı 2 o da küçük eşittir 6 diyorum. Bu artı 2'yi her iki tarafa ne yapıyorum? Dağıtıyorum. O zaman eksi 8 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 4 diyebilirim. Ve birinci ne yaptım? Aralığımı elde ettim. Peki. Şimdi sıra ikincisine geldi. Gelip 3 eksi x'i şuraya yazıyorum. Aynı şey bunun içinde geçerli değil mi? Bakınız bunun derecesi de 2, gizli bir 2 var. Ve 2 nedir? Çift bir sayıdır. Tamam. O zaman iç kısım kesinlikle ne olmalı? Büyük eşittir 0 olmalıdır. Tamam. Ben ne yapayım? 3'ü mü öbür tarafa atayım, x'i mi atayım? X'in işareti negatif olduğu zaman için x'i öbür tarafa atarsam arkadaşlar pozitif bir ifade elde etmiş olurum. Bu benim işime daha çok yarar. O zaman 3 büyük eşittir x diyorum. Ha, eğer 3, hatta şunu biraz daha düzgün yazayım.
3 büyük eşittir x olur. Peki eğer 3 büyük eşittir x ise arkadaşlar ben x küçük eşittir 3 diyebilir miyim? Evet. Tamam. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu da şu anlama geliyor. Demek ki eksi sonsuz, eksi sonsuz diyeceğime eksi 8 yazdım. Tamam. O zaman bu ne anlama gelir? Eksi sonsuz küçüktür x, o da küçük eşittir 3 anlamına gelir. Tamam. İkinci aralığımı da buldum. Şimdi ben iki tane aralık buldum değil mi? Evet. Şimdi bu iki aralığın kesişimini almam lazım arkadaşlar. İki aralıktan kastım şu. Birincisi burada. İkincisi de bu. Bu iki aralığın kesişimini almam lazım şimdi. Tamam. Şöyle bir çizgi daha çizeyim. Şimdi eksi 8 küçük eşittir x. O da küçük eşittir 4. Ve eksi sonsuz küçüktür x. O da küçük eşittir 3. İki tane aralık var elimde. Şimdi bu tür sorularda kesişim bölgesini, yani ortak olan bölgeyi alabilmeniz için şunu yapmanız lazım. Alt sınırların en büyüğünü alıyorsunuz. Burada en büyük kim? Eksi 8. Üst sınırların ise en küçüğünü alıyorsunuz. Burada küçük olan kim? 3. Anlaştık mı? Güzel. O zaman ne diyorum? Eksi 8 küçük eşittir x. O da küçük eşittir 3 benim ortak kesişim alanım olur. Tamam. Peki her iki tarafta da eşitlik olduğu zaman arkadaşlar veya eşitlik olduğu zaman ne yapıyorduk? Hemen şunu uyguluyorduk terim sayısını bulmak için. 3 eksi eksi 8 artı 1 diyorum. 1 ekliyorum. Peki o zaman buranın sonucu ne olur? 12 olur terim sayımız. Tamam, cevabımız ne olur buradan? B seçeneği olur.